Halk TV muhabiri Gül Gündüz ve kameraman arkadaşımız Murat Kibar tam 2000 kilometre yol kat etti. Karadeniz'e gitti. O bölgenin haberini yapmak, o bölgenin insanının sesini duyurmak için. Şimdi işte iki arkadaşımızın, iki gazeteci arkadaşımızın Karadeniz izlenimlerinin yer aldığı dosyanın ilk bölümünü ekranlarınıza getiriyoruz.
Biraz da onların. Doğamız çok güzeldi. Buradan aşağı iki taraflar seyredilirdi. Şurada top oynardık. Gençlik gitti.
Zorlu yollarda Tonya'nın yükseklerine doğru çıkıyoruz. Gittiğimiz yer Trabzon'a 71 kilometre, Tonya'ya 6 kilometre uzaklıkta. Şimdi Tonya'da bir mahalleye çıkıyoruz. Çok el değiştiren ve şimdi artık öylece çukur halinde bırakılan taş ocağı alanına. Burası Tonya'ya bağlı Yakçukur Mahallesi. 2005 yılında bu gördüğünüz alanda bir taş ocağı çalışması başladı. O günden itibaren de burada yaşayan köylünün hayatı değişti.
İzini veren kişi sonunu düşünmedi ne olacağını.
Bura kapanmazsa hep tehlike.
Ömer Bey, ne kadar senedir burada yaşıyorsunuz? Burası nasıl bir yerdi önceden, sonra ne oldu? Nasıl bu hale geldi?
Biz burada doğduk, büyüdük. Burası da yaklaşık 2005 veya 2006'ları o civarlarda faaliyete geçti. Tozdan boğulduk. Ürünlerde ürettiğin zaten şeylerde hep toz. Yani bir sıkıntı, tehdit. Bir toz bizi açıkça tehdit etti. Önce burası dümdüzdü. Burada top oynayanlar vardı. Hayvancılık yapardık. Affedersiniz, inek beklerdik. Hayvancılık yapardık. Çocukluğumuz burada geçti. Çocukluğumuzu çaldılar.
İşte yol yapılırken kapansın dedik. Yani bölgenin idare amirleri tarafından hiç yaklaşılmadı yani.
Doğayı mahvettiler, yeşillikleri mahvettiler, tarım alanını bitirdiler.
Müjgan Hanım ve Ömer Bey de bu köyde yaşayan bir çift. Onların da hayatı değişti çünkü piknik alanı olarak kullandıkları, hayvanlarını otlattıkları bu alan artık kimsesiz kalmış durumda.
Urfa'nın Balıklı Gölü var. Bizim de Çamurlu Gölümüz.
Artık havuza dönüşen bu alandan taşı alıp bu alanda öğütme makinelerine getiriyorlardı. Alanın tamamında çalışmalar vardı bir dönem.
Başta izin verenler utansın. Burayı gelip görsünler de utansınlar. En büyük ayıbı onlar yaptı.
Trabzon'da Tonya'daki taş ocağını görüntüledik ve böylesi yine eşsiz bir manzara eşliğinde de Trabzon'da yine bir başka noktaya, Boztepe'ye gidiyoruz. Bir viyadük görüntüleyeceğiz. Bakalım orada nasıl bir manzarayla karşılaşacağız.
Boztepe'nin şu anda eteklerindeyiz. O eteklerin altındaki tünel girişlerindeyiz. Evet, hakikaten burası, yani şehre geldiğiniz zaman en üst noktadan, bir hakim tepeden şehri görebileceğiniz bir yer.
Yine Trabzon'dan devam ediyoruz. O eşsiz doğası turistik mekanlarının yanında. Şehre her bir dokunuş kıymetli. Trabzon denince ilk akla gelen yerlerden biri Boztepe. Doğal sit alanı koruma altında. Bu nedenle şehirde başka bir güzergah bulunamaz mı diye pek çok kez tartışma yaşandı. Ama sonunda yapıldı. Yol boyunca bir viyadük var artık burada. Karayollarına bağlı.
Birçok yerde buna benzer tahribatlar var. Aslında birazcık bu kentsel dokuya zarar diye ben bunu söylüyorum. Çok böyle benimsenmeyen, çok da hoşa gitmeyen görsellikler içeren, imalatlar içeren şeyler bununla birlikte başka yerlerde de var.
Tartışmalı viyadük birçok mahalleyi ikiye böldü. Yolun dibinde hemen cami bile var. O kadar mahalle içinden geçiyor yol.
Bahsettiğimiz viyadükler de kente bakış açınızı ve Boztepe'nin de o silüetini açıkçası bozmuş durumda. Bir kentsel dokuda da bir zarar oluşturmuş durumda. Burada bir istenmeyen durum var şu anda, her ne kadar ulaşım açısından yapılmış olsa da.